Arkadaşlar merhaba. Distribütör olduğumuz RST'nin Pilot Air yazlık ceketi var. Bugün bundan bahsedeceğim size. Pilot Air RST'nin yazlıktaki giriş seviyesi olmasına rağmen hem parça kalitesi hem de özellikleri olarak çok iyi. Zaten tamamı AA seviyesinde CE almış bir model. Yani sadece korumalar değil, montun tamamı CE almış bir model. Bu da biliyorsunuz son zamanlardaki değişen en büyük regülasyonlardan bir tanesi. File alanlardan oluşuyor yazlık bir ceket olduğu için. Dahili bir astarı da yok. Tamamen file, efil bir mont bu. Gördüğünüz gibi kolların yarısı, gövdenin yarısı, göğüs kısmı harici. Sırt tamamen file. Yani içeri giren havanın arkadan full tahliye olması için tamamen file bir şekilde tasarlanmış. Sportif bir ceket. Yine de üst bedenleri var. Kapatıcılığı güzel. Yani birazcık göbeğimizi rahat kapatabilen bir ceket. Bedenleri seçerken ben mesela normalde large giyiyorum. Bu modelde medium. Şimdi birazdan da giyeceğim. Gayet de güzel oluyor. Ön taraftaki yazılar, yan taraftakiler, arka taraftaki RST yazısı tamamı reflektif arkadaşlar. Bunun bir tane de şimdi fotoğrafını çekip paylaşacağım. Gördüğünüz gibi gece tamamıyla parlıyor. Fermuar kalitesi oldukça başarılı. İçeride sol tarafta bir tane cebi var. Sağ tarafta da çıt çıtlı bir tane cebi var. Yine RST pantolonlarla bağlayabileceğiniz alt tarafta bir fermuar bağlantısı var. Bu arada omuz ve dirsekte level 1 birinci seviye korumalarla geliyor. Sırt korumasını opsiyon olarak alıyorsunuz ama omuz ve dirsek level 1 koruma olarak geliyor. File ceketlerde benim sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu yeni nesil fileler. Yani şu file kumaşın deforme biraz dayanıklı olması gerekiyor. Eski fileli ceketler, biraz eski kurdura fileler biraz fazla tülüşüyordu. Bu tülüşecek gibi değil. Hem de görünüş olarak da daha güzel yeni nesil. Şimdi bir üstümde göstereyim. Kalıba ve detaylara oldukça özen göstermişler. Şöyle kolları da kendime göre velcro'dan ayarlayayım. Sürtünmeye dayanıklı olsun diye velcro'nun tamamı kapalı bu arada. Şu cırtlardan ayarlıyorum koluma göre. Yan taraflardan da iki tane cırdı var bel ayarı için. Gördüğünüz gibi kalıp, kolların oturuşu, şuradaki kol boşlukları yandan ve arkadan oldukça güzel, iyi dizayn edilmiş, iyi tasarlanmış, kalıbı iyi oluşturulmuş bu ceket. Ve bu ceketin en sürpriz özelliği fiyatı. Şu anda giriş seviyesi mağazamızda alabileceğiniz en hesaplı yazlık ceket. Şimdi güncel fiyatı vermiyorum çünkü biliyorsunuz kurlarda değişiklik, fiyatta değişiklik oluyor. O da sürpriz olsun. Aşağıdaki linkten güncel fiyatı bir kontrol edin. Gerçekten bu fiyata alabileceğiniz Türkiye'deki en rekabetçi ceketlerden biri. Bu arada gelecek arkadaşlar deneyerek almasında oldukça fayda var. Mağazamızı her zaman, Hasanpaşa'daki mağazamızı her zaman bekleriz. Gelemeyecek arkadaşlar da şehir dışındaki arkadaşlar için de internet sitesinden istedikleri zaman sipariş verebilirler. Tekrar görüşmek üzere.